Merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bir oyun oynayacağım arkadaşlar. Şöyle bir arkadaşlar isterseniz hemen şunu alalım. Arkadaşlar sesim güzel geliyordu. Ee, inşallah sesim güzel geliyordur. İnşallah diyelim. İlla'mızı da çekeceğiz. Ne yapacağız? Güzelce yollara gideceğiz arkadaşlar. Neyse ben bunu alıp yola gidince görüşmek üzere. Ve evet ve evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Vallahi devam ediyoruz. Işıkları açmayacağım. Farları.
Düz devam edin.
Şöyle bir sağ salim gidelim. O bana yeter. elli beş kilometre kalmış arkadaşlar. Şu anda ben arkadaşlar bu videoyu saat on ikide çekiyorum. Yani bayağı bir geç. Sizler için uğraşıyorum. Lütfen arkadaşlar sizden ricam kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Sola dönün.
Şurada ya panik yaptım. Normalde ben hızlıca dönerdim orada. Neyse. Yol az zaten. Az yolumuz kaldı. Böyle bir sağ salim gidelim. Buradan otomatik şeyi açtım bir de arkadaşlar. Haberinizde olsun yani, otomatik şeyi açtım. Şu anda bayağı güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün ben işte değişiklik yaptım. Kamyon işte neyse tır kamyon ne. Onu oynamak istedim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir yani. Daha bitirmeyeceğiz. Daha çok yolumuz var görüyorsunuz arkadaşlar. Yani sesim de kısık gelebilir. Nedeni şey gecenin köründeyim yani, on iki olmuş saat. Neyse arkadaşlar sizler için değer. Ben biraz yola tam hızlanınca geliyorum. Hadi bakayım. Arkadaşlar video biraz uzun olsun diye otuz kilometre yol varken başlattım. Biz de yüz kilometre hızla gidiyoruz işte, ne saçma ya. Mazot almayacağım. Mazotumuz az olsun. Yani mazotumuz az bile olsa almayacağım. <laughs> Bir dahaki şeyde inşallah bir şey e, mazotsuz kalmayız, benzinsiz arkadaşlar.
Vallahi arkadaşlar ben bu oyunu çok sevdim. Yani sevdiğim bir oyun. Bugün Roblox oynamak istemedim. Bir değişiklik olsun olsun. Olsun dedim arkadaşlar ve bunu oynamak istedim. Vallahi oyun süper. Bu oyunun linkini atabilir miyim bilmiyorum. Play Store'e kamyon oyunu deyin, çıkar zaten.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkıyormuşuz arkadaşlar. Ben biraz daha yaklaşınca geliyorum. Arkadaşlar yolumuz gördüğünüz gibi çok az kaldı. Yeşil ışık.
Düz devam edin.
Gördüğünüz gibi yeşil ışıkta geçti.
Devam edin.
Az önce arkadaşlar kusura bakmayın, kapı sesi geldi.
Sola dönün.
Annem bir geldi bana baktı. Kusuruma bakmayın. Yani zaten fazla bir şey yok ama.
Sağa dönün.
Şuradan dönelim. Hop. Neyse arkadaşlar ben oranın kapının ağzına gelince görüşürüz. Ve evet arkadaşlar şu anda kapının ağzındayız yani. Bin liralık olanı seçiyorum. Aa, ne oldu? Neyse. Neyse arkadaşlar şöyle hemen görüyorsunuz. Ben arkadaşlar araba oyunlarında, tır oyunlarında süperimdir. Ve böyle de kazandık arkadaşlar. Neyse ben e, ana sayfaya gidince görüşmek üzere. Ne oldu lan? Neyse. Ve evet arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone ol butonuna tıklayarak başka videolarıma da görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı asla ve asla unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videom dediğim gibi böyleydi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.